yani yaklaşık 5-6 yıldır Türkiye'deki bütün yani hiçbir bürokrat IMF ile görüşmeyi cesaret edemiyordu. Şimdi ne oldu da böyle herkese bir cesaret geldi. IMF Türkiye Türkiye'yi ediyor. IMF o teknik yani ilk kez falan değişiyor değil. Yani öyle tanışma toplantısı falan diye bir şey bugüne kadar biz görmedik. Şimdi şeffaf olmayan bir şekilde, apaçık bir şekilde IMF ile ciddi bir temas yürütülüyor. Bunun doğrudur, yanlıştır, ayıptır, ayıp değildir anlamında söylemiyorum. Ama bu temas yürütülüyor. Fakat olan şey ne bu da şeffaflık yok tabii bu hükümet şeffaflığı sevmediği için iş bu konuda şeffaflığı sevmediği için bunun bir siyasi malzeme yapılmasından korkuyor çünkü kendisi hı. bunu Erdoğan siyasi malzeme yapmıştı. Siz yani, e, doğal doğal süreçler dışında bir temasın olduğunu mu söylüyorsunuz kes, Erhan Bey? Kesinlikle. Yani bir, kes, e, de, destek kesinlikle bu, ihtimali bu bu, teması. Hı hı. Bu, bu bu o zaman değil yani normalde bu yılın sonundan yani yılın yıl başından itibaren bu şey Ocak Nisan döneminde olur. Madde 4 kapsamındaki incelemeler ziyaretler bu o kapsamda bir şey değil bu belli ki Türkiye çok, buna ben çok eminim davet etti heyeti hatta bu heyetin de üst düzey heyet olduğu söyleniyor normal şartlarda madde 4 kapsamında gelen heyet daha teknik bir heyettir gelir raporunu yazar sessiz sedasız gider. Şimdi e, bu iddialar yer alıncaya kadar hiç kimse bununla ilgili bir açıklama yapmıyordu. İddialardan sonra Hazine Maliye Bakanlığı, Bakanlığı bir açıklama yapmak durumunda kaldı. Dolayısıyla bu e, şimdi aslında bağlamak istedim yani bunu yine kritik edeceğiz. Çünkü bugüne kadar Erdoğan IMF üzerinden saldırdı muhalefete. Yani muhalefet bir şey yapmadı. Aslında IMF ile e, Türk Devleti olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak veya Türkiye Cumhuriyeti Hükümetleri olarak en uzun anlaşma yürüten hükümet AK Parti hükümetleridir. Beş buçuk yıl anlaşma yaptı. Bir bir standby uyguladı. Fakat hep başkalarını eee ayıpladı. İşte IMF'ye biz borç veriyoruz şeklinde aslında hiç de gerçek olmayan laflar kullanıldı. Fakat şu anda Türkiye ekonomisi öyle bir duruma geldi ki 15 yıl aradan sonra Türkiye yeniden IMF'ye muhtaç hale geldi. Ve bunu da siyaseten efendim siyasi siyasi malzeme olmasın diye şeffaf olmayan bir şekilde bu görüşmelerinde yürütüldüğünü ben tahmin ediyorum. Bu normal bir ziyaret değil. Bu bir davet.